Beraberindekilerle salonumuzda hoş geldiler diyor, saygılarımızı sunuyoruz.
Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Aile ve Gençlik Fonu'ndan faydalanan çiftin nikah merasimine katıldı. Ömer ve İrem Seda Karakoç çiftinin nikah şahitliğini yapan Bakan Göktaş, genç çifte mutluluklar diledi.
İrem Seda Ortataş, hiçbir baskı altında kalmadan kendi arzunla ve özgür iradenle Ömer Karakoç'u eşin olarak kabul ettin mi?
Evet.
Ömer Karakoç, hiçbir baskı altında kalmadan kendi arzunla ve özgür iradenle İrem Seda Ortataş'ı eşin olarak kabul ettin mi?
Evet.
Şahit oldum. İki dünya saadeti diliyorum. İki cihan saadeti diliyorum.
Şahit oldum, ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Allah mesut bahtiyar eylesin.
Şahitlik ederim. Tavsiyemdir. Birbirinizin ayağına basın ama damarına basmayın. Mutluluklar diliyorum.
Ben de yasaların bana vermiş olduğu yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum. Allah hayırlı eylesin. En kötü gününüz böyle olsun. Hep mutlu olun, mutlu kalın.